Salak salak konuşma. Bağırma lan! Bağırma! Salak salak konuşma.
Alanta.
Ayrı memleket çocuğuyuz. Az mı duasını aldınız? Ayıp selam yaptım. Az mı duasını aldınız?
Kim bağırır?
Polise kafa tutuyor bunlar, polise. Polise göre bunlar yanlarından belediye geliyor.
Bayana atıyor, bayana tekme atıyor bak.
Köşedeki araba
Mehmet abi gel sen şunun arkasına. Gel şunun arkasına.
Hakan.
Hakan, ne yapıyorsun lan? Abi hepiniz geçin şöyle. Bak. Abi bak burası karıştıracaklar bak yapma. Oğlum sen bunlara yüz yüze bakacaksın lan.
Arkadaşlar aşağı inmeyelim, tamam mı?
Ya çık şuradan. Abi memursun bak.
Bak yazın Emir Gel şöyle. Ayhan yazın Emir Ayhan yazın Emir
Ben göndermedim.
Buradan yol var. Devam edin. Mehmet suç işlersin Mehmet. Konuşma. Mehmet suç işlersin.
Karışma. Devlet var burada.
Söyleyeyim sana.
Devletin polisi var burada. Mehmet abi gel. Bir dakika dur. Dur bir şey konuşacak. Kepçeci konuşacak. Kepçeci kendi konuşacak.
Kepçe gelsin. Kepçe gelsin. Kepçe gelsin.
Değildi var. Ya etmesin. Niye yaptıracaklar biliyor mu? Etmesin. Biliyor mu kim yaptırdı?
Sakin. Hayır. Hayır. Hüseyin. Hayır. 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 Yapmayın. Yapmayın.
Geri çık parçalan. Parçalan geri çık. Devlet var lan burada. Çık abi şuradan. Sükunetle susun.
Müdür Bey, şunu söyleyeyim. Şu anda her tarafta haber bu. Bunun altında kalırsınız. Karar sizin, ben geçiyorum.
Ya niye yapıyorsunuz bunu?
Alo.
Arkadaşımız tehdidini yaptı. Tamam.
Tehdit değil. Ya böyle bir şey, kanunsuz bir şey yapıyorsunuz.
Tehdit değil. Tehdit
Kanunsuz bir şey yapıyorsunuz.
Başkanım bak, sana bak, durumu bir kere daha izah ediyorum.
Bakın,
Sayın Cumhurbaşkanımıza durumu arz edelim.
Tehdit ben belge olmadan olmaz. İmzalasın kardeşim. Olmaz. Olmaz. Arkadaşlar çekin.
Olmaz öyle şey.
Öyle bir şey yok. Ona böyle bir şey yok. Şeyhler şey oldu burası. Bir şey yok ya. Yok yok iyi. Ya iyi. Tamam hadi görüşürüz. Kanun bunu emrediyor. Kanunsuz burada kim iş yaparsa hepsini Cumhuriyet Savcılığına bildireceğim. O kadar söyleyeyim. Mülk belediyenin, mülk başka yerine gidin. Gidin koca caminin önünde gömün arkadaşlar. Gömün oraya, bana ne? Buraya gömemezsiniz. Böyle bir şey yok. Ya böyle bir şey yok arkadaşlar. Kim oluyor da buraya gömülecek ya? Yapmayın arkadaşlar ya.
Siz oturun.
Allah Allah.
Siz oturun gerçekten.
Tamam Böyle bir şey yok ya. Arabayı şeyi sokmayın, kepçeyi içeri ha. Arkadaşlar. Tamam abi, bir şey yok. Belediyenin mülküne kimse giremez. Biz kamu bizim.
Başkanın attığı imzaya karşı belediye başkanı şu an burası belediye mülküdür diye yeri kazdırmıyor.
Siz ne istiyorsunuz?
Cenazeyi defnedemiyoruz.
Babanız mı?
Babam.
Baban. Yani buraya gömemezsin diyor.
Belediye başkanı öyle diyor. Ama bizde Cumhurbaşkanlığı imzası var. Şimdi gelecek birazdan.
İsim soy isim ne?
Cemalettin.
Cemalettin.
Siz nereden aradınız?
Beyler.
Belediye başkanı sizinle konuştu. O avukatı belediye başkanı.
Babam burada oturdu 50 yıl.
Bilmiyorum. Bakın Sayın Valimiz, devletin valisi beni arıyor ve diyor ki bakanımızla görüştük.
1,5 yıl, 3,5 yıl arası cezası var. Şimdi onay verdim dedi.
Onay vermesin, biz ondan bir şey istemiyoruz ya. Biz gömeceğiz, Cumhurbaşkanlığından izin gelecek diyoruz.
Ben halktan birisiyim. Benim çocuğum gelip de 10 sene sonra evliya diye kimseye dua etmek zorunda değil.
Kaç adam ya kaç. Boş boş konuşma. Senin çocuğun nerede evliya olacak?
Siz de hakaret ettiniz.
Evliya olacak.
Saymıyorsan sayma. Saygılı olalım.
Evliya olacak.
İmzanı yapıyoruz. Yaptırmam diyor.
Biliyorsun. Ben belediye başkanıyım. Buranın 70 bin nüfusu temsil ediyorum. Burada 100 kişi, 200 kişi temsil Buyurun getirin bana Cumhurbaşkanı kararını.
Biz de işte bu konuyu... Ya ben sana bize intikal ettiren bilgiyi söylüyorum ya.
Yok efendim, Tamam Bakın efendim, ben kararı görmeden buraya gömdürmem.
başkanım.
Gömdürmem. Gömdürmem. Ne demek ya? Bakın şunu söylüyorum. Arkadaşlar mezar hazırladı. Oğlumun kendi şeyi var. Bölge mezarına gömülsün. Bir kere gömme işleri belediye ait. Gömme ve gidildi orada yer beğenildi, mezarlık kazıldı. Bu akşam oraya temizlesinler. Yarın gel başvurusundan ben belediye meclisini toplayayım. Cumhurbaşkanı kararı gelsin. Belediye meclisini toplayayım. Ondan sonra burası Kültür Varlıkları Kurulu'na tabi. Kuruma kurulu. Bir çatıdaki kiremidi kaldığı zaman izin almanız lazım. Buraya gelip de geliciyle buraya gidilmez.
İntikal ettiriyor. Bu defin işlemi gerçekleşecek burada. Nasıl olacak?
Bakın bir kere Cumhurbaşkanı kararını göreyim. İki, burası belediyenin yeri. Belediye kanunu diyor ki defin izni sadece mezarlıklara. Mezarlıkların haricindeki defin izinleri belediye meclisi kararına tabi. Buyurun.
Şimdi onunla alakalı da Umumi Hıfzıssıhha Kanunu 211. maddesinde açık hüküm var.
O zaman siz bana yazı yazın gömülsün diye. Size yazın. Tamam yaz
abi. Bir sıkıntı yok yani.
Öyle bir şey yok.
Tamam. Cumhurbaşkanlığından izin almak.
Ben gönderiyorum. Cumhurbaşkanı izni göreyim diyor. Öyle bir şey yok.
Şimdi senden bir bak bana. Sonra hemen bu arkayı bir boşaltalım. Bana ön tarafa da yardımcı ol.
Ama bu Cevdet Yılmaz, Cumhurbaşkanı Vekili.
Evet, Cumhurbaşkanı vekili, evet.
Cumhurbaşkanı dışarıdaysa.
Cumhurbaşkanı yurt dışından getirip mi imzalasın?
Cumhurbaşkanı adına da imzalayabilir.
Tamam, izah etmek için söyledim. Evet. Tamam, hadi şeyi açabilirsiniz. Şurayı bir...
Bakın, ben Balıkesir'den buraya gelmek için değil, sadece yardımcı olmak için geldim.
Eksik olmayın. Teşekkür ediyorum.
Biz zaten mutabakatı var. Bunu bekledik.
Başkanım rica etti. Getirin.
Ayten abla.
Yalnız karar sayısı elle yazılmış. Ben bunu kabul etmiyorum. Elle, Cumhurbaşkanı'nda bu kadar ciddiyetsiz bir şey olmaz. Elle olmaz.
Başkanım bak, bu yaptığın hiç olmadı.
Başkanım bak.
Biz
Biz size saygı duyduk. Bir saattir burada bekliyoruz.
Ben de bekliyorum.
Lütfen.
Biz
Tamam
ondan sonra.
Erman'la
Bir izin verin, bir bakalım.
Biz bakalım.
Hemen Bir 5 dakika, 5 dakika.
Verin bakalım.
Aynen müdürüm, bir 5 dakika.
Bir 5 dakika hemen.
Edilmesi 1593 sayılı.
Erman.
Bir Erman'a müsaade edin.
Dahil olur mu? Dahil olur musun?
Uygun görülmüştür diyor Cevdet Yılmaz.
Başkanım sana yazıyı verdiler mi? Verdiler mi?
Arkadaşım tamam da bu kadar ciddiyetsizlik bir şey olmaz ki. Cumhurbaşkanı elle doldurmaz sayıyı. Öyle bir şey yok. Yok, ben şey yanlış.
Son dakikada yazılan yazıyı elle dolduracak.
Merhum Saadet Kılıç Hıfzıssıhha Kanunu 211. maddesi gereğince uygun görülmüştür diyor. Cevdet Yılmaz, Cumhurbaşkanı Vekili. Hıfzıssıhha Kanunu'na göre uygun görülmüştür diyor. Yani onun dışında 1593 sayılı Belediye Kanunu var, Anıtlar Kurulu Kanunu var, Vakıflar Kanunu var, onay ve izin alınması gereken.
Valla ben göndereceğim.
Efendim.
Yok.
Hıfzıssıhha Kanunu aç.
Cahit
Şu an karar geldi ama karar
Bakıyor avukat arkadaşlar.
Aç çevik.
Başkan buradayız. Sakin sakin. Başkanım buradayız. Tamam, sakin.
Arkadaşlar bakın.
Bir saniye dur.
Sakin, sakin arkadaşlar.
Kargaşa olmasın. Şurada açıklama yapıyor. Cumhurbaşkanı'ndan kararname geliyor. Ben yalnız şunu söylüyorum. Cumhurbaşkanı ayrıca resmi gazetede bu akşam yayınlanması lazım. Yayınlanmadığı takdirde yarın Kaymakam Bey bana yazı yazdığını söz verdi. Üzerine alıyorum. Cumhurbaşkanı kararnamesi çek tutarak gönderdi. Ben ama yarın gerekli suç duyurularını yapacağım.
Yarın ben burada kim varsa bunu gömen orada video çekeceğim. Hepsini Yetmez ama. Olmaz. Yayınlasınlar öyle. Nereden bilecek? İnsanın Cumhurbaşkanı imzası olduğunu biliyor mu? Arkadaşlar yavaş yavaş arkadaşlar. Şunu bilin. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika. Şu saatten itibaren sorumluluk Burhaniye Kaymakamı'yla İl ve İlçe Emniyet Müdürlüğü'ndedir. Onu söyleyeyim. Gerekenler yapılmazsa Burhaniyebelediyesi olarak burası kendi mülkümüz olduğu için Cumhuriyet Başsavcılığına yarın başvuracağız. Arkadaşlar çıkıyoruz. Burhaniye seni unutmayacak.
Ne var orada? Bağırın oradan.
Bağıracak.
El hareket yapıyor, hareketlere bak ya, terbiyesiz.
Evet.
Manevi Bu tarafa geçin.